Merhabalar hanımlar. Bugün sizlere çok kolay bir ilmek atma tekniği göstereceğim inşallah. Üzerine de bağlamalı lastik ile devam edeceğiz. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı, abone olmayı, bana destek olmak için de beğenilerinizi unutmayın lütfen. İşte bakın bağlamalı lastik modelimiz hanımlar. Yeleklerinizin altına yapabilirsiniz. Böylece yelek yapabilirsiniz. Çok kolay, çok gösterişli bir şey. Başlayalım inşallah. Öncelikle bir tane lastik, bir tane ilmek atalım şöyle. Bir tane ilmeğimizi attık. Şu ilmeğimizi attık. İlmeğimizin içinden şişimizi ilmeğimizin içinden geçirip şöyle ilmeğimizin içine bir tane ilmek çıkarıyoruz. Şişimize taktık, iki tane oldu. İlmeğimizin içinden geçirdik, şişimize taktık. Üç tane oldu. Bakın hanımlar, çok kolay. Ne kadar isterseniz o kadar ilmek atabilirsiniz. Harika bir başlama tekniği bu. İlmeğimizi geçirdik. Bir tane ilmek çıkardık. Bakın dört oldu. Bakın dört oldu. Bakın beş oldu. yirmi tane ilmek atalım böyle. İlmeğimizin içinden geçirip şişimizi şuradan ilmeğin ara iki ilmeğin arasından ilmeğimizi alalım. Şişimize geçirelim. İlmeğimizi alalım. Şişimize geçirelim. Böyle yirmi tane ilmek atalım. yirmi tane ilmeğimizi attık. Normal şeylerde olduğu gibi bir tane örmeden aldık. Bir tane ters. Bir tane düz, ters. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Bir tane düz, bir tane ters. Evet, sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters. Evet. Şimdi arkada da aynı şekilde devam edelim. Bir tane düz, bir tane ters. Arka sırada da bir şey yapmayalım. Aynı geldiği gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örelim.
Yeleklerinizin altlarına yapabilirsiniz. Böylece yelek de yapabilirsiniz. Kız çocuklarınızda yapabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerinizde yapabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar yaptık. Şimdi bir tane ilmeğimizi örmeden aldık. Buradaki ters ilmeğimizi ördük. Düz ilmeğimizi de ördük. Ters, düz. Evet, üç üç tane hanımlar, bakın üç düz, ters, düz, üç tane kaldı. Şimdi ilmeğimizi, şu ipimizi ön tarafa atalım. Ön tarafta kalsın. Şişimizi diğer sol elimizdeki şişimize geri alalım. Örmeden. Şimdi şuradaki ilmeği şişimize dolayalım. Şöyle. Tekrar örmeden bu şişimize, sağdaki şişimizi alalım. Bakın. Burada bir tane ters ilmeğimiz kaldı. Onu örelim. Bir tane daha göstereyim. Bir tane düz ördük. Bir tane ters. Bir tane daha düz. Evet. Şimdi ipimizi ön tarafa aldık. Ön tarafa aldık. Şimdi soldaki şişe örmeden alalım ilmekleri. üç tane ilmeğimizi. Evet. Tekrar şuradan geçirelim ipimizi. Örmeden sağ şişimizi alalım. Bakın. Burada bir tane ters, onu örelim. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. Öne geçirdik ipimizi. üç tanesini ördük. Örmeden aldık. İpimizi dolaştırdık. Sağ şişimize ilmeklerimizi aldık. Bir tane ters yaptık. Bir tane kaldı. Onu da yapalım beraber. üç. İpimizi çevir dolaştırdık. Bakın. Bir tane ters kaldı. Bir tane düz. Da bitti. Bitti. Bakın. Arka sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz.
Aynı düz ilmekleri düz, ters ilmeklerimizi ters öreceğiz. Çok güzel, çok gösterişli bir örnek aslında. Yeleklerinizin eteklerine yapabilirsiniz. Böylece yelek yapabilirsiniz. Çok da basit. Gösterişi de çok güzel. Ben normalde alize iplerden, ince iplerden yapıyorum ama size göstermek için böyle kalın ip seçtim bir tane. Evet. Bakın. İlk sıramız oldu. Bir tane ilmeğimizi örmeden aldık. Tersimizi ördük. Şimdi demin burada yapmıştık ya. Bunları şimdi ortaya yapacağız. Ortaya, ortaya ortaya getireceğiz. Bir tane düzümüzü ördük. Bir tane tersimizi ördük. Şimdi tam ortaya getireceğiz. Bir tane düz ördük. Tersimizi ördük. Bir tane düzümüzü ördük. Şimdi ipimizi ön tarafa aldık. Şişimizi dolaştırdık. Sağ şişimizi aldık tekrar örmeden. Bir tane tersimizi ördük. Bu ters az önceki ördüğümüz ortadaki. Evet, ortaya yaptık. Bakın hanımlar. Bir tane düz ördük. Bir tane tersimizi ördük. Bir tane daha düz ördük. İpimizi öne aldık. Şimdi sağ şişe örmeden takıyoruz. İpimizi dolaştırdık. Sol şişimizi aldık. Tersimizi ördük. bir, iki, üç ördük. Bakın. İpimizi öne aldık. İpimizi öne aldık, dolaştırdık. Sağ şişimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmeğimizi ördük. Evet, bunu da yaptık. Şiş dolaştırdık. Son ilmeğimizi ördük. Bakın hanımlar. Bir tane daha yapalım. Arka sıramızda hiçbir işlem yapmıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters şekilde sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet. Bakın o modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şu ortadakileri yapacağız. Şöyle hep ortalara ortalara yapacağız. Hep ortalara getireceğiz. Modellerimizi hep ortaya ortaya kuracağız. Bir tane tersimizi ördük. Bir tane düz, ters ve düz. İlk başladığımız gibi şimdi aynı şunları bağlayacağız. İpimizi öne attık. İpimizi dolaştırdık. Sağ şişimizi aldık. Bir tane ters ilmeğimizi ördük. Dolaştırdık. Tersimizi ördük. Düzümüzü, tersimizi ördük. İpimizi öne attık. Sol şişten ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi ipimizi dolaştırdık. Örmeden sağ şişimizi aldık. Tersimizi ördük. Evet hanımlar, bakın. Hep ortalara ortalara hanımlar. Böyle arka sırayı ördüğünüz zaman zaten bir sıra gitmiş bitmiş oluyor. Şu alttaki ilmek tekniğimizi de yaparsanız büzülme, darılma, daralma böyle örgüyü çekme falan hiç olmuyor bu. Şuradan göstereyim şöyle. Bakın çok hoş oluyor. Çok güzel. Çok gösterişli oluyor. Videoyu başa sarın sarın izleyin. Mutlaka yaparsınız. Çok güzel. Yeleklerinizin altlarına yapabilirsiniz örgü kurmadan önce. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de çok gösterişli, çok güzel duruyor. Evet. Sormak istediğiniz de olursa sorarsınız. Cevaplarım mutlaka. Evet. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın lütfen hanımlar. Bana destek olmak için de. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşürüz inşallah.